Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî alleme bil kalem. Allemel insane ma lem ya'lem. Ve sallallahu ve selleme ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Emma ba'd. Esselamu aleyküm. Kitap tavsiyesi serisinde bugün yeni bir kitap tavsiye edelim inşallah. Oldukça faydalı, her Müslüman için çok bereketli olacağını düşündüğümüz, ümmet tarihi boyunca da yazıldığından beri elden düşmeyen kıymetli bir eser. İmam Nevevi Rahimullah'ın El Ezkarı. Bu eser aslında çok kıyıda köşede kalmış bir eser değil. Yazıldığı zamandan beri günümüzde de çokça basılmış, çokça elde tutulmuş, değer görmüş bir eser. Bunun yanında bilmeyen kardeşler de fazlaca var. Bir kişiye de ulaşsa çok büyük bir faydadır. Çünkü gerçekten çok kıymetli bir eser. Ne diyecek olursak kabaca bir Müslümanın hayatında karşılaşabileceği birçok yere dair zikir, dua, edep, adaba dair yazdığı çok kıymetli bir eserdir ve bunlar sünnetten derlenmiş, sahih kaynak, hadis kaynaklarından derlenmiş sünnette olan zikirlerdir. Burayı birazcık açacağız. Bir Müslüman için hayatında içinde zikrin, işte bu zikrin edebidir, duadır, bunların kıymetinin oturduğu noktada çok faydalı bir eserdir. Kısaca İmam Nevevi Rahimullah hakkında da bilgi verecek olursak, Şafii alimlerinin büyüklerindendir. Kendisi hadis alanında çok büyük bir alimdir. Hadis alanında büyük bir alim olmasının yanında Şafii fıkhında da önemli bir alimdir. İmam Nevevi en çok şey olarak bilinir. Riyazu Salihin'le bilinir ki Riyazu Salihin ümmet içinde çok fazla revaç bulmuş, değer görmüş bir eserdir. Bunun yanında El Ezkar da aynı şekilde değer görmüştür. Bununla beraber birçok eseri daha vardır. Mesela Et-Tibyan da kıymetli bir eserdir, halk için yazılmış. İlmi olarak da El Minhaç gibi Sahih-i Müslim'e yazdığı kıymetli bir şerhi vardır. İmam Buhari'nin sahihine şerhe başlamış. Kitab-ül İman'ı şerh ettikten sonra ömrü vefa etmediği için o yarım kalmış. Şafii fıkhına dair eserler telif etmiş. Kendisiyle zaten ilmiyle amil olan, zahidane yaşayan çok değerli bir alimdir. İhlasından ötürü de Cenab-ı Hak ona fazlıyla fazla fazla bereket vermiştir. Hem eseriyle hem hayatıyla. Allah ondan ebeden razı olsun. Bize de çok kıymetli eserler bırakmıştır. Bunların başında bugün inceleyeceğimiz ve tavsiye edeceğimiz eser olan El Ezkar. Kısaca başlayacak olursak İmam Nevevi'nin rahimullah Hicri 665'te kaleme aldığı Ezkar ve Deavat'a dair eserdir. Zaten yazıldığı günden beri elden düşmemiş, çokça revaçta bulunmuş. Çünkü bir Müslümanın hayatında pratik olarak boşluğu dolduracak kıymetli bir eser. Hani bu İki Müslümandan birinin müstahni kalacağı değil, iki Müslümandan ikisinin de ihtiyacı olan zikir ve dualara dair kıymetli bir eserdir. Şu kelimeyi açmakta fayda var. Ezkar ve deavat. Ezkar zikrin çoğuludur. Zikirler olarak deavat da duanın çoğuludur. Yani topladığı zikir ve dualardır. Sünnette olan zikir ve duaları topladığı kıymetli bir eserdir İmam Nevevi'nin. Bir müminin hayatında karşılaşacağı çeşitli durumlara dair dua ve zikirleri konu edinir. Yani zikri hayatın böyle her alanına yayıyor. Sabah uyandın, yemek yerken, işe giderken, camiye giderken, arkadaşınla otururken, bir meclisteyken, her yeri, hayatın her yerine zikir ve duayı yayan, böyle nokta nokta birleştiren ve bir şablon ortaya çıkaran bir şekliyle, bir bütün oluşturan haliyle bir dua ve zikir kitabı. Sadece böyle belli başlı seçilmiş değil. Bu alanda geniştir bu açıdan. Eser kendi içinde 19 bölüm ve 356 baba ayrılmıştır. Yani indeks olarak baktığımız zaman 19 bölüm ve her bölümün içindeki o alt babları da saydığımız zaman 356 baba çıkıyor ki bu da bayağı kaba bir şeydir, rakamdır. Hayatın içinde insanın karşılaşacağı 356 meseleye dair dua ve zikir ve sadece dua ve zikir değil, onun içinde bir sürü adaba dair de mesele var. Mesela ihlasa dair, ihlasın önemine dair, Kur'an okuman edebine dair. Birazdan bir örnek olarak metnin içinden kısa bir pasaj okuyacağız orada olduğu gibi. Yani zikir ve dua konusunda bir Müslümanın hayatında o gerektiği kadar bilgiyi sağlayacak derecede dolu bir kaynaktır bu açıdan. Onun dışında adaba dair de genel bilgiler verir. İşte dediğim gibi zikrin adabıdır. Nerede zikir yapılmaz, nerede yarıda bırakılabilir, virt nasıl edinilir, işte virt edindikten sonra düzen nasıl olmalıdır gibi bu adaba dair de kıymetli eserler vermiştir. Bunun yanında hadis ilmiyle ilgili ahlak kuralları ve benzeri konularda da faydalı bilgiler vardır. Yani buradaki yine aynı yere çıkıyor. Sadece o zikir ve duayı vermekle yetinmiyor. Gerekli gördüğü yerde ister hadis konusunda olsun, ister belki işte adapla ilgili olsun, ahlakla ilgili olsun, eserin içine böyle kıymetli bilgiler de serpiştirmiş ki bu eserin istifade oranını arttıran kıymetli bir şey. Bu açıdan da eserin birçok dua kitabından ayrılan yönü oluyor. Çünkü birçok dua kitabı şu şekilde sadece dua ve zikir tamam geçiyor ama İmam Nevevi bunu tamamlayan unsurları da ekliyor. Bunun dışında bakacak olursak İmam Nevevi kaynak olarak bunu sünnetten seçtiği için hadis kitaplarından alıyor.
En baştaki kaynakları şunlar ki İmam Nevevi Rahimullah genelde sahih hadisler kullanmaya gayret etmiştir ve eserin içinde çok büyük oranda sahih hadisleri kullanmıştır. Bazı yerlerde zayıf hadis de kullanmış ama bunu da belirtmiştir. Mesela eserin içerisinde zayıf hadisle amel edilebilir mi diye başlık açıp bunu da izah ediyor. Zayıf hadisle evet, yani zikir, duadır, bununla amel edilebilir kavlinden çok az da olsa kullanıyor. Ama büyük kahir ekseriyeti eserin sahih hadislerden oluşmakta. İmam Nevevi'nin ezkarındaki kaynaklar büyük çoğunluğu Buhari ve Müslim'in sahihlerinden aldığı ki müttefekun aleyh olduğu zaman da zaten sıhhatinde hiç şüphe götürmeyecek derecede kıymetli bir nokta. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den varit olan zikirler olarak gelir ki İmam Nevevi dediğimiz gibi sahih olmasına seçtiği hadislerin itina göstermiştir. Bunun dışında Ebu Davud, Tirmizi ve Nesai'nin de sünenlerinden almıştır. Burası kahir ekseriyetidir. Bazı kaynaklardan da diğer metinlerden de azınlıkta da olsa almıştır. Ama kahir ekseriyeti bu 5 hadis kaynağından toplamıştır. Bunun dışında metot olarak yine şöyle kabaca diyebiliriz ki az önceki söylediğimizi tekrar kabiliğinden olacak. Sadece zikirleri nakletmemiş. Orada zikri verip bırakmamış. Gerekli gördüğü yerde açıklamalar da yapmıştır. Bunu ne yapmıştır? İşte mesela sadece zikri vermeyip oradaki geçen garip kelimeleri açıklamıştır. Çünkü İmam Nevevi birazdan okuyacağımız gibi ona göre sadece zikri tekrar etmek değil, onu düşünmek manasında düşünmek önemli olduğu için gerekli gördüğü yerde garip lafızları açıklamıştır. Çeşitli alimlerin görüşlerinden nakiller yapmıştır. Yani eseri ilmi bir düzlemde sunuyor. Bunun dışında ayetlerden delil getirmiş. Yani ayetleri sunmuştur görüşüyle ilgili. Sahabe ve tabiinden sözler nakletmiştir. Bu cihetle eserini kıymetli bir şekilde sunmuştur. Ve eserde zaten bu bağlamda oldukça rağbet görmüştür. Bir örnek kabiliğinden olsun diye El Ezkar'ın içinden iki küçük pasaj alacak olursak, bir yerde diyor ki İmam Nevevi'ye göre zikirden maksat nedir? Yani Allah'ı zikretmekten maksat nedir bunun gayesi? Bir kul neden Allah'ı zikreder bu babda? Diyor ki İmam Nevevi, zikirden maksat kalp huzurunu elde etmektir. İşte kalp, o kalbin huzuru, o bast halini elde etmesidir. Allahu alem yanlış hatırlamıyorsam Ra'd suresinin 28. ayetinde kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur diyor Cenab-ı Hak. İşte İmam Nevevi'ye göre zikrin manası budur, gayesi. Kalbin o safi huzurunu yakalamaktır. İşte zikredenin maksadı da bu olmalıdır ki, yani zikir yapanın maksadı o kalbin safi huzur halini yakalamasıdır. Zikredenin maksadı bu olmalıdır ki bunu elde edebilmek için var gücüyle çalışsın. Şimdi burada şey var.
İmam Nevevi birazdan yine açacak. Hani burada yalap şap bir yapayım bir yapmayayım değil. Gayesi net olursa şayet o kalp huzurunu yakalamak var gücüyle çalışır. İşte buradaki çalışmaktan maksat ne? Zikrine devam etmek, düşünmek üzerine o duaların manalarını hayatına indirgemeye çalışmak gibi şeyler. Zikrin maksadını ve gayesini düşünmeli. Bu kısmı önemli. İmam Nevevi Rahimullah'a göre şu: zikrin maksadını düşünmesi lazım. Bir, zikrin maksadı neydi? Kalp huzurunu elde etmesiydi. Şimdi burada o kalp huzurunun ne olduğunu da anlamaya çalışması lazım. O ubudiyet bilinci dediğimiz kulluk şuurunu yakalaması lazım. Bunun dışında da gayesini, evet, maksat ve gaye eş anlamlı kelimeler olduğu için tekrar etmeye gerek yok. Manasını aklından çıkarmamalıdır. Şimdi burada o yaptığı zikrin manasını da düşünmesi lazım. Mesela işte dua ederken ölümün ve hayatın fitnelerinden bizi muhafaza buyur diye dua ediyor Cenab-ı Hakk'a. Şimdi ölümün fitnesi ne? Hayatın fitnesi ne? Fitne nedir? Şimdi bunlar üzerine düşünmesi lazım insan. Mesela ölümün fitnesi Allah'ın razı olmayacağı şekilde Allah'a kavuşmak. Bu büyük bir fitnedir bir kişi için. Hayatın fitnesi nedir? Rızayı ilahinin dışına itecek bir yaşantı. Mesela bunları düşünüp bu manayı bu şuur ile o zikri yapmayı ifade ediyor aslında İmam Nevevi biraz daha. Zikirde ne söylediğini düşünmek, yani marifet Kur'an-ı Kerim okurken de istenilen durum budur. Burada güzel bir bahis açıyor. İmam Nevevi diyor ki zikir yapmak ve Kur'an okumak. Şimdi burada İmam Nevevi'ye göre ne olması lazım? Manasını düşünmesi lazım. Düşünmeli. Çünkü nedir? İmam Nevevi'ye göre bu marifettir. Arzulanan, istenen şeydir. Burada aslında bir ifadede getirebilir. Çünkü bu eser Hicri 665'te yazılmış. Hani bazen şöyle eleştiriler geliyor ya. Hani Kur'an okuyorsun, tilavetini yapıyorsun ama hiç manasını düşünmüyorsun. Aslında bizim ulema bu konuda fazla fazla manasını düşünülmesi gerektiğini zaten söylüyor. Hani burada sanki hiç kimse manasını düşünmesini demiyor. Bilakis ehl-i sünnet uleması manasını düşünmesi gerektiğini söylüyor. Manasını düşünmeden yapılan zikrin ve tilavetin faydası var mıdır? Elbette vardır. Ama manasını düşünerek yapılanın faydası çok daha geniştir. Sonrasında da demiş ki Zira her ikisi de maksat noktasında, yani ulaşılmaya çalışılan hedef noktasında müşterektir, ortaktır. Yani zikir yapmakta da Kur'an okumakta da maksat nedir? Rızayı ilahiye ulaşmak en nihayetinde. Onun için bu metot ortaklığı vardır, müşterektir. Diyor ki bu sebepten ötürü bizim mezhebimizce ki İmam Nevevi Şafii bir alimdir. Şafilere göre zikreden kişinin, zikir yapan kişinin zikrin manasını ve maksadını iyice anlaması için La ilahe illallah kelime-i tevhidini uzatarak söylemesi müstahap kabul edilmiştir. Şimdi burada şunu diyor, zikrin manası düşünmek önemli olduğu için biz Şafilerde zaten bu La ilahe illallah kelime-i tevhidini uzatarak söyleriz. Neden? Çünkü La ilahe illallah'ın iki şey var. İki kısmı var. Bir, nefi, iki, ispat. Nefide ne var? La diyorsun, hayır, reddediyorsun. Neyi? Allah dışında her şeyi. İlahe ne olarak? İlah olarak ne yaptın? Nefyettin. Allah dışında ilah olarak her şeyi nefyettin. Daha sonra ne yapıyorsun? İllallah. Ancak Allah. Ve ispat ediyorsun. Sadece Allah. La yoktur, reddediyorum ne varsa. Ne yönden? İlahlık yönünden. İllallah. Sadece Cenab-ı Hak dışında. Yani sadece Cenab-ı Hakk'ı ilah olarak görüyorsun. İşte la ilahe illallah derken oradaki uzatmada İmam Nevevi'ye göre bu manayı düşünüyorsun. Hayatın içine aksettiriyorsun. Benim ilahım sadece Cenab-ı Hak. Onun dışında her şeyi ilah nezdinde reddediyorum. Bu cihetle söylüyor. Burada işte İmam Nevevi Rahimullah yani zikir yapılacak zikirleri nakledecek ama bir edep, bir adab öğretiyor. Adab gerçi edebin çoğulu da bir edep öğretiyor burada. Eserin toplamında bir sürü adab öğretmiş oluyor. Onun için sadece zikri nakletmekle kalmıyor dedik. Hani bu açıdan eseri kıymetli bir noktaya getiriyor. Diğerinde de zikirleri vaktinde eda etmek, yani virt bağlamında düzenli olarak işte bir zikri düzenli yapmayı alışkanlık edinmiş kişiye virt edinmek denir. Burada diyor ki İmam Nevevi, eğer bir kişinin gece, gündüz veya namazların akabinde ya da herhangi bir vaktinde adet haline getirdiği evrat, evratta virdin çoğulu demek varsa ve bunu bir şekilde kaçırmışsa imkan bulduğu ilk fırsatta bunu iade etmeli ve ihmalkar davranmamalıdır. Nerede diyor mesela gece gündüz, işte virt çeşitli zamanlar için edinilebilir. İşte sabah virdi olabilir bir kişinin edindiği, bir kişi akşam edinmiştir, bir kişi namazlardan sonra edinmiştir. O kişiden kişiye, tercihine, o manevi haline, mizacına, meşrebine göre değişebilir. Diyor ki böyle bir adeti varsa, varsayıyorum bugün kaçırdı onu. Aklına geldiği ilk fırsatta Varsayıyorum sabah virt edinen kişi öğlen aklına geldi. İlk fırsatta onu iade etmesi lazım. Burada ihmalkar davranmaması lazım. Yani akşam hallederim diye akşama bırakmaması, bizatihi aklına geldiği anda iade etmesi gerekir. Neden? Çünkü eğer kişi adet haline getirdiği bu zikre önem verirse, şayet buna uyarsa, aklına ilk geldiği anda bunu uygularsa ileriki zamanda onu kolay kolay kaçırmaz. Yani buradaki maksadı İmam Nevevi'nin istikrar sağlamasıdır kişinin. Çünkü neden? Hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz ne diyor? Az da olsa devamlı olandır. Çünkü devamlı olan da bereket vardır anlamında. Onun için bu, yoksa işte farz cihetiyle değil, hani farz olan namazın şeyi gibi kat'i bir şekilde devam et bağlamında, ama virt edindiysen istikrar sağlaman daha hayırlıdır. Bunu sağlaman için de ihmalkar davranmaman lazım cihetinde. Şayet bunun zıttında kaçırdığı bir evradı kaza etmede hani gevşeklik gösterdiği zaman, işte dediğim gibi sabahları virt edinmiş, unuttu, öğlen aklına geldi, ya akşam hallederim diye erteledi. Şayet böyle bir gevşeklik hali olursa vaktinde eda etmede de gevşeklik göstermeye başlar. Neden? Bir yerden gelen taviz başka yerden de teyitle sürekli gelmeye başlar. Hani işi sıkı tutmak lazım diyor. Şayet oradaki o kaza etmede ihmalkarlık ediyorsa bu zikrini devamlı şekilde yapma konusunda da ihmalkarlık gösterecektir. Buradaki mesela zikir yaparken nelere dikkat etmesi gerektiğine dair söylediği iki babdan iki bab böyleydi. Toparlayacak olursak İmam Nevevi'nin Ezkarı bir Müslümanın ahireti için, dünya hayatında kalp huzuru ve rızayı ilahi kazanması için, daha güzel bir Müslümanlık yaşaması için sünnetten derlenen zikir ve duaların toplandığı ve içinde çeşitli edebe, adabı, ahlaka kadar güzel açıklamalarında bulunduğu çok kıymetli bir eserdir. Her Müslümanın elinde olması, hatta bunu ezber yapması çok önemlidir. Şöyle ki benim tavsiyem şu olur. Böyle yavaş yavaş, hani bu ömür boyu sürecek bir şey. Bir eseri ele alıp böyle okulun bitti denecek bir eser değil. Orada 356 bab var. Ezberliye ezberliye yavaş yavaş böyle bablardan bakar insan. İşte birinci zikir seçersin, onu ezberlersin, bir süre hayatına uygularsın. Alışkanlık haline geldi mi ikinci zikri. Neden? Çünkü şey oluyor. Az da olsa devamlı olan kıymetlidir. Şimdi 356 babdakinin hepsini birden İnsanın uygulaması mümkün değil. Ama yavaş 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 o zaten istikrarlı olduğu için Cenab-ı Hak bereketini de verir. Şayet ömrü vefa etmezse niyetinden kazanır. Yine Cenab-ı Hak onu tamamlamış gibi o sevabı verir. Bu cihetle böyle de tavsiyem olsun. Toparlayacak olursak çok kıymetli bir eser. İmam Nevevi zaten kendisi çok kıymetli bir alim. Haklı olarak da İslam dünyasında çok fazla değer görmüş. Allahu alem. Yani şunu çok rahat söyleyebiliriz ki dünyanın ömrü olduğu sürece de görecektir. Bu sebeple bu eseri tavsiye etmiş olayım. İnşallah faydalı olmuştur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.